Hepinize merhaba. Merhaba, bugün sizlerle beraber birkaç dakika önce çektiğim videoda ayağımla ilgili şey yapmıştım. Şimdi yatakta boyama yapacağız. İlk önce alalım boyamamızı. Böyle ayı bir resmi var. Dediğim gibi markalarım da hala gelmedi. Çünkü daha yeni aldım. O yüzden elimde olan markerlarla boyayacağım. Hemen başlayalım. Şöyle koyacağım. Şöyle oldu. Bu şekilde oldu. Şimdi ayıyı ilk önce boyayacağım. Ayıyı <coughs> nerede? Bir tane açık kahverengiyle boyamak istiyorum. Koyuyla gözükmez diye. Şimdi üstünden geçiyorum ince tarafıyla hemen. Şimdi ben bu ayının nasıl tamamlayacağım? Bence hiç üstünden falan geçmeyeyim. Hemen boyamaya başlıyorum bu taraftan. Kalın tarafından. Bunu daha hiç kullanmadım. Ondan dolayı çok güzel gidiyor. Bu arada arkasına defter koyun. Defter ya veya kullanmadığınız karton koyun. Çünkü bunun boyası nerede yaptıysanız oraya geçebiliyor. Bu arada ayağı nasıl diye sorarsanız hala bir gelişme yok. Zaten o videoyu da ayağımla ilgili videoyu az önce baktım o videoya. Kimse görmemiş daha. Bunu da ilk defa kullandığım için bu kadar bol geliyor. Bu rengi çok fazla kullanmadım. Yani hiç kullanmadım neredeyse. Evet, bir kere kullandım. O da başka bir boyamadaydı. Ve o da saçta cadı yaparken oldu. Şimdi kamerayı böyle tutmak zorundayım arkadaşlar. Güzel olması için. Ve bu arada eğer bizim sınıftan beni izleyenler varsa bu videoyu 2'den sonra 2 saat sabah öğlen 2'den sonra da izleyecekler.
Okulda olanlar, çünkü bizim okulda olanlar, çünkü bizim okul tam saat 2'de bitiyor. Yani ben şu an evde olduğum için siz bir saat veya 2 saat sonra olmuyor. Mesela 3 dakika geçmiş biz buraya boyayana kadar. Bu arada arkadaşlar bana da iyi ki varsın yapar mısınız? Çünkü ayağım müthiş kötü ağrıyor. Ondan dolayı video da gelemedi. Biraz uzun zamandır video çekemedim. Zaten video ben en fazla haftada 2 veya 3 kere çekiyorum. Öbür türlü çekemiyorum. Çünkü çok meşgulüm. Ayımızın poposu bitiyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bu videoyu bir önceki videom, yani iyi ki varsın yapar mısınız başlıklı videonun yorumları kapalı olduğu için buraya yorumlar kapalı oldu. Belki burada yorumlar da kapalı olabilir. Çünkü ben çocuk olduğumdan dolayı ben yorumları açık bırakıyorum ama benim yüzüm orada bir gözüktüğünden. Ben bunu boyadım. Bunun devamı 20 abonede geliyor boyaması.